Türkiye'nin en büyük altı aşireti.
Sıra aşiretlerde diyorsun.
Aynen öyle. on bin beğeniye de bu aşiretlerden bir tanesinin yanına gitmeye var mısın?
Aşiretlere mi gideceğiz?
Aynen.
Ama ben okeyim ya.
Hadi bakalım.
Gelirse giderim.
O zaman başlayalım.
Türkiye Gençlik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir aşiret videosu çekmiştik. on bin beğeni gelirse Türkiye'nin en büyük altı aşiretinden bir tanesine gidecektik. Dün kuramızı çektik ve Burukan aşireti çıktı. Aile büyükleriyle iletişime geçtik. Bizi Çanakkale'ye Gökçeada'ya davet ettiler. Yani ben Van, Iğdır, Diyarbakır o tarafları bekliyorum ya.
Doğu, Doğu bekliyorsun değil mi?
Aynen.
Bence herkese, videoyu izleyen herkes de öyle düşünüyordur.
Yani bize çok mesaj geldi.
Doğu'ya gitmeleri gerekiyordu falan diye ama
Herkes Van'a gelin, Iğdır'a gelin, aşiretimize gelin diye. Burukan aşireti çıktı.
göç etmişlerdir büyük ihtimalle oraya.
Evet. Ben çok merak ediyorum açıkçası. Acaba bizi nasıl bir aşiret bekliyor? İlk defa bir aşiretin içine gireceğim. Yani sence böyle takım elbiseli mi yoksa Van kültürüne girmiş insanlar mı bekliyor?
Ya aynen. Maf mafya gibi bir insanlarla mı karşılaşacağız yoksa böyle daha çok böyle aile büyüklerin, dedelerin falan olduğu bir yere mi gideceğiz? Ben de merak ediyorum nasıl bir yerle karşılaşacağız.
Bir otuz beş kırk kişi falan varmış galiba şu an.
Ne diyorsun ya?
Bir, bir saat içerisinde Gökçeada'da olacağız. O zaman Gökçeada'da görüşmek üzere.
Bu arada unutmasınlar, bu tarz içeriklere devam için bizi takibimize unutmayın.
Abone olmayı. Vapur yolculuğumuz bitti. Gökçeada'ya geldik. Vapur bir buçuk saat falan sürdü. Bereketli geldik. Yağmur başladı. Burukanlarla konuştuk. beş dakikaya buradalar. Bizi aşiret kasayla <laughs> alacaklar.
WhatsApp'la.
Passat kasa.
Ya öyle olacağını tahmin ediyoruz bu arada.
Bir beş altı araba mı? on mu? Ay üşüdüm ya.
Ben de. O zaman biz çay içelim, onlar gelene kadar.
Aşiret videosu artık başlayabiliriz. Şimdi Burukan aşiretinden bizi Burukan karşıladı. Ee, Burukan Akbugan mıydı?
Aynen. Akbuga.
Akbugan. Burukan Akbugan bizi karşıladı. Şimdi aşiret evine doğru yola çıkıyoruz. Tam bin iki yüz kişilik WhatsApp grubuna geleceğimize dair bir haber paylaşılmış. İşi olan olmayan orada şu an bizi bekliyor. Ben çok güzel ağırlanacağımızı düşünüyorum. Sen ne bir heyecanlı var mı Emirhan?
Katılıyorum ben. Katılıyorum. Heyecan var. Neyle karşılaşacağız aşırı merak ediyorum. Kaç kişi olacaklar aşırı merak ediyorum. Ama Passat bekliyorduk, Honda çıktı.
Aynen.
<laughs> Ama bu da Jeep. <laughs> Bir mafya görüntüsü var değil mi?
Var ya.
Ama ee,
Ve şöyle uluslararası bir aşiretmiş.
aynen.
O yüzden ben de çok merak ediyorum orayı.
Bakalım, ben de merak ediyorum. O zaman orada
O zaman evde görüşmek üzere.
Arkadaşlar şimdi Gökçeada'da Burukanların evlerinden bir tanesine geldik.
Oğlum,
Bizi burada aile büyükleri bekliyor.
dizi, dizi filmlerdeki evlere benziyor.
Yalnız çok güzel ev. Aynen öyle. Şu manzaraya baksana.
Of of.
Arkadaşlar şimdi Burukan aşiretinin evlerinden bir tanesine geldik. Bir içeride otuz otuz beş kişi bizi bekliyor. Heyecanlı mısın?
Acaba, acaba.
Acaba.
<laughs> Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane araba var abi.
Ve bu hafta içi olmasına rağmenmiş.
Evet.
Ve hafta sonu gelsek neler olur?
<laughs>
O zaman gidelim.
Gidelim kanka. İçeride neler olacak merak ediyorum ben de. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba. İsim neydi?
Furkan.
Furkan.
Emirhan kanka.
Emirhan. Burkan ben de. Direkt.
Burukan zaten. <laughs>
<laughs> Hoş geldiniz. Direkt geçelim
Hoş bulduk.
Bu arada ev bayağı güzelmiş ha.
Şey.
arkadaşlar.
Aynen.
Bizi bekliyor.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Bu baştan da ben başlayayım. Abi merhaba. Merhaba.
İsterseniz içeriye geçelim. Hiç havada bozuk birazcık üşümeden içeride devam edelim.
Güzel olur ya.
Orada da sohbet ederiz gençlerle de.
Aynen geçelim.
Ev tamamen size ait değil mi? Burukanlara ait.
Ev aşiret konağı. Daha çok aileye hizmet ediyor. Daha çok yazları burada takılıyoruz. Geliyoruz, gidiyoruz.
Burası daha iyi gibi o zaman.
Ya birazcık daha şimdi aile büyük olunca kendi aile içi organizasyonlarımız da oluyor. Buluşmaları olsun, toplantıları olsun. Sosyallik olarak bazen ağır misafirlerimiz yine ada dışından geldikleri zaman ağırlıyoruz burada. O şekilde konaklamaya da kullanıyoruz bazen. Zaman değişti. Zaten içeride de aşiret üyeleri hep büyüklerimize de şimdi şey yapınca onlar daha iyi de anlatırlar, izah ederler.
Bismillah.
Tamam.
Merhaba, selamünaleyküm.
Merhaba, merhaba Allah. Cümleten selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Hacı Hüseyin Akmugan aslında ailemizin çınar ağacı diyelim. Bütün bu ailenin bu oluşumun aslına bakarsanız mimarı olur kendisi.
Hoş geldiniz. Ta İstanbul'lardan buraya bir Türkiye'nin en önemli iki adasından biri Gökçeada'ya hoş geldiniz. Gerçekten şeref verdiniz. Teşekkür ediyoruz. Safalar getirdiniz. Emekli öğretmenim. Şu anda belediye meclis üyesiyim aynı zamanda Gökçeada'da. kırk yıl öğretmenlikten sonra emekli olduk. Ailemizin büyük bir kısmının Gökçeada'da olmasından ötürü ben de bu vesileyle şu anda Gökçeada'dayım. Siz de geldiniz, böyle tanışma fırsatı oldu. Memnun olduk. Böyle değişik yerlerden gelen insanları görünce hem adayı tanıtma hem de ada dışında insanlarla tanışmak da gerçekten gurur verici. Hoş geldiniz tekrar diyorum.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk. Biz de Kadir amca bir Türkiye'nin en büyük altı aşireti videosu çektik. Burukanlar da üçüncü sıradaydı. Ya dedi ki eğer on bin beğeni gelirse biz bu aşiretlerden birine gideceğiz. Kura çektik. Burukan aşireti çıktı. Sonra Burukan'la iletişime geçtik. Gökçeada'ya geldik. Biz yani aşiretleri çok merak ediyoruz. Zaten Türkiye'de bir ön yargı var aşiretlere karşı. Batı'da değil de doğuda daha çok aşiretler olur diye düşünüyorduk. Ki bize Burukan Gökçeada deyince biz şaşırdık. Çünkü genellikle aşiretler işte Van'da, Iğdır'da, Diyarbakır'da olur diyorlar. Hatta o yorumlara da çok kişi geldi.
Orta Doğu'da olur daha ziyade, sadece Türkiye'de değil. Şimdi aslında sadece Doğu'da olur diye bir yargı yanlış. Amerika'da bile aşiretler var. Tabii aşiret kökeni çok tarihsel bir şey. Bizim Burukan aşireti de sadece Türkiye'de değil, Orta Doğu'da sanırım Orta Doğu'nun en büyük aşiretlerinden biridir.
Uluslararası aşiret diyebiliriz.
Tabii tabii ulus yani bilinen ekşi sözlüğe girdiğiniz zaman da orada göreceksin yedi ülkede ismimiz Afganistan'ın Mezar-i Şerif denilen bölgeden Burukan beldeden geldiği söylenir. Tarihte süreçte öyle bir yani sözcük anlamı. Bir de Türkiye'ye gelme hikayesi bin altı yüz yıllarında Karacadağ bölgesinde bizim reisimiz o zamanki liderimiz Şemdin Bey'miş. Fakat Şemdin Bey bütün dünyada biliyorsunuz kavgalar hiçbir zaman bitmez. O zamanki Osmanlı İmparatorluğu'yla yaşanan bir muhalefetlikten dolayı, bir ayrışmadan dolayı Karacadağ'dan göç ederler bin altı yüz yıllarında. Göç ederler gelirler. Şu andaki İran, Ermenistan, Türkiye üçgenine ağırlıklı olarak oraya yerleştirler. İki kola ayrılıyor. Bir kısmı İran'ın Hoy, Tebriz bölgesine kadar, diğer kısmı Iğdır merkezli yerleştirler. Daha sonra bu sınırlar bin dokuz yüz on yedide Sovyet devrimi olduktan sonra sınırların keskinleşmesinden sonra tekrar birleştirler. Yani İran'daki kol da ağırlıklı olarak Türkiye'ye gelir. Bizim hatta soy ismimiz Akmugan'dır. Bizim şu andaki buradaki ailenin ağırlıklı soy ismi Akmugan.
Yani çok soy isimden var mı Burukan, Burukan aşiretinde?
Elbette ki, elbette ki aşağı yukarı yani bilinen ağırlıklı soy isimlerden bir tanesi Akmugan'dır. Ama bizim buradaki akrabaların içerisinde Akmugan var, Çetinsoy var, Sezgin var, Akarsu var. Bu bölgede Gökçeada bağlamında var. Fakat ağırlıklı bilinen soy isimler mesela Kartalar var Van bölgesinde. Akmugan, hatta diğer bir ismi Armağan.
Peki Kadir amca bu kadar soy ismi nasıl bir kan bağında buluşabiliyor?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Burukan aşiretinin şöyle de bir özelliği var. Hatta sözlük anlamında bir, birikan kökeni birdir. Burukan aşiretinin önceki ismi birlikte çok birbirlerine bağlı. Çünkü diğer aşiretler tarafından biraz da kıskanılmışlar. Neden? Birbirine çok bağlı bir aşirettir. Böyle gerçekten tarihsel şeyine baktığın zaman hatta Iğdır'da da öyle. Çünkü biz ağırlıklı Iğdır'da yaşadığımız için diğer aşiretlerin hepsi Burukan aşiretini çekemezlerdi. Sebebi şuydu. Gerçekten güzel bir tarihsel bağlılıkları vardı. Köklü geleneklere bağlı. Bundan dolayı da dört dörtlük bir kültür yapısı var ki bugüne kadar o yapı çözülmemiş. Hala gelenek göre örneğin bizim akrabalarımız Türkiye özelini ele alırsak Van, Kars, Ağrı, Iğdır. Tabii Gökçeada Sonraki iş Iğdır.
Siz ne zaman geldiniz Kadir amca Gökçeada'ya?
Biz bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında, daha öncesi var.
bin dokuz yüz.
Mesela bizim bir dayımız gelmiş. Bahri Yıldız, Allah rahmet etsin, vefat etmiş. Yani bizim ailemizin buraya geliş serüvenin asıl temeli odur. Burada devlet üretme çiftliği varmış. Dayımız o zaman Iğdır Devlet Üretme Çiftliği'nde çalışıyormuş. Bir vesileyle buraya bir sürgün gibi gönderiyorlar. Burada müdür yardımcısıymış, yöneticiymiş. Derken önce üç tane amcasının oğlunu getirip çiftliğe yerleşiyor. Sonra en büyük abimiz Hacı Hüseyin Akmugan. Benim abim, annemiz bir değil, baba birdir. Çok severiz, değer verdiğimiz abimiz Hüseyin Akmugan. Kendisi aşağı yukarı doksan yedi yaşında. Sonra abim bir gün buraya geliyor. Ben de öğrenciydim o zamanlar. bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri ben zaten gelir giderim adaya. Ama bizim ailemizin ağırlıklı şeyi, hatta Çetinsoy, dayılarımız Çetinsoy'dur onların soy ismi. Onlar abimgillerden daha önce gelmişler. beş sene daha önce. Şu anda abimin gösterdiği resim bizim am, babamın abisi Ahmet Armağan.
Nerede de böyle çevir.
Diğer şeyiyle Akmugan. Çünkü bizde iki soy isim kullanılır. Hem Akmugan hem orijinali Akmugan'dır. Sonra çeşitli nedenlerden dolayı zaman zaman Armağan olmuştur.
Hüseyin amca için bir gelmeden önce bir altmış altı torun var demişti.
Abimin on dört tane çocuğu var.
Maşallah.
Evet, bir anneden bir babadan on dört çocuğu var.
Bu babam, bu da dayım yanında, bunlar da asker. Babam
Çocukların en büyük kızı Van'da, şu anda Van'da evli, diğerleri hepsi Çanakkale ili içerisindeler. E, iki tanesi Çanakkale merkezde, diğerleri hepsi Gökçeada'da ikamet etmektedir. Bir yetmişe yakın torun, altmış altı yetmiş tane torunu var şu anda hayatta olan.
Maşallah maşallah. Peki Kadir amca dünya genelinde sorayım.
Evet.
Burukan aşiretinde nüfusu kaçtır?
Burukan aşireti demin de söylediğim gibi ta çıkış yeri Afganistan olmasına rağmen yedi ülkede yaşamaktadır. Ağırlıklı dediğim gibi Türkiye, İran, Irak bir kısmı çok az bir şekilde. Eski Sovyetler bir ülkede. Mesela hem Gürcistan'da var, şu anda Ermenistan'da var. Hatta Kazakistan'da sürgün edilmiş Stalin döneminde oraya sürgün edilmişler.
Yani Rusya'ya kadar da diyebiliriz.
Yani benim tahminim dejenere olmamış, halen kendi şeyini koruyan bir buçuk iki milyon civarında bir Burukan aşiretine mensup insan kitlesi mevcuttur.
Maşallah.
Peki Gökçeada'da ne kadar bulunuyor?
Gökçeada'da şimdi belediye seçimlerinde tabii bir istatistik tutuluyor ya, ben de belediye meclis üyesiyim bu arada, antiparantez onu belirteyim. <laughs> Gökçeada'da. Sanırım Akmugan soy ismi doksan yedi kişidir. Maşallah aile kalabalık olduğu için yani ayda bir iki tane nüfus ilave olur. <laughs> Benim yani bundan yedi ay önce doksan yedi idi. Bu arada bir doğum olmuşsa yüz civarındadır. Ailemize bağlı olan dayı tarafımız var. Dayı tarafımız Çetin Soylar. Yine enişte tarafımız Sezginler, Sümbül ailesi var. Bir de bizim Iğdır'dan bizden dolayı gelen aileler var. Mesela Çelikler var. Muhtarlık yapmışlar. Yıldızlar var. Çok kalabalık bir grup yıldızlar, akarsular var. Bunlar da yani hepsi bir aradadır. Hepsi bir aile gibidir. Beraber hareket ederler. Beraber gurbetin verdiği bir burukluktan ötürü düğünde, dernekte veyahut da toplumsal olaylarda hepsi bir aile gibidir. Yani bunları da toparladığın zaman Gökçeada'nın sanırım dörtte biri veya beşte birine tekamül eden bir Iğdırlı grubu diyebiliriz.
Maşallah.
Evet.
Kadir amca şeyi soracağım. Sosyal medyada çok konuşuluyor. Hatta bizim yorumlara da geldi. Aşiretler nasıl bu kadar zengin oluyor? Sürekli bunu konuşuyorlar. İşte mesela bizim yorumlarda da işte Burukan aşireti çok zengin. Dünyanın dört bir yanına dağılmışlar. Ya bunun şeyi var mı? Bize bir açıklayabilir misiniz?
Şimdi demin sohbetimizin başında da belirttim. Bir kere Burukan aşireti birbirine bağlı, birbirine kapalı bir toplum. Bir dayanışma ruhu vardır. Burukan aşiretinin en büyük özelliği odur.
Şimdi Kadir amcanın sözünü kestim, özür diliyorum.
Ya estağfurullah.
Bir de bizim memlekette birisinin başına diyelim ki bir olay geldiği zaman Burukan aşireti kalabalık olduğu için diyelim ki koyun hayvancılık yapar. Heresi o insana bir hayvan verdiği zaman diyelim ki bin kişi heresi bir hayvan verdiği zaman o bir anda zengin olur.
E işte baştan söyledim ya.
Böyle bir dayanışma var. Evet.
Dayanışma ruhu demiştim.
Devam. Hı hı.
Evet. Bizde bir de mesela bizde feodal bağlılık çok yüksek değil. Mesela tabii ki aşiretlerde biliyorsun bir feodal bir hiyerarşi vardır. İşte ağa vardır, aşiret lideri var, şu var, bu var. Bizim aşiret ağamız da onun yanındaki çoban aynı masada oturur yemek yer. Böyle de bir alçak.
Yani bir ayrımcılık yok yani.
Yok öyle alçak gönüllü işte bay bu hizmetçidir, bu şudur, sınıfsal ayrım o kadar çok derinlikli değil. Bundan dolayı ailedeki o dayanışma ruhundan dolayı Burukan aşireti her zaman kendisini ayakta tutabilmiş. Yani fakiriyle zenginiyle bir düğüne gittiğin zaman herkesin üstünde güzel bir elbise görebilirsin. Çünkü öyle bir dayanışma kültürü vardır. Bir düğün mü oldu? Vahap kardeşimizin de bahsettiği gibi muhakkak herkes elini taşın altına koyar. Cenazesi mi oldu? Hakeza öyle. Örneğin eskiden bir fakir Burukanlı diyelim ki yirmi tane koyunu var ama onu barındıracak kışlık yemi yok. O yirmi koyunu her aile bir tanesini iki tanesini alır. O kışın besler, ilkbaharda ona teslim ederdi. Böyle de bir gelenek görenek var. Bundan dolayı Burukan aşiretinin diğer aşiretlerden ayıran en büyük özellik budur. Siyasetle de şöyle bir şey vardır. Mesela hiçbir aşirette Burukan aşiretindeki siyasi anlamda, politik anlamda bir gelişmişlik yok.
Iğdır'da Abdullah Ahmet Armağan, Akmağan. Ondan sonra Kars'ta Aslan Al, Erdahan'da Sırrı Atala, hatta Cumhurbaşkanlığı da yaptı. Da birleştiği zaman da ailemize bağlıydı.
İşte Hacı abimin dediği gibi tabii o kişi isimleri söyledi. Ben soy isim olarak söyleyeyim. Mesela Iğdır bölgesindeki aşiretin ileri gelen ailesi Armağan veya Akmugan ailesidir. Kars'ta Alpler'dir. Van'da Kartal ailesidir.
Ama bunların hepsi
Akman,
Tabii tabii.
Burukan aşiretine bağlı.
Kadir,
Ağrı'da Bulut ailesidir.
Siz görüşüyor musunuz?
Görüşüyoruz.
Doğu'da en güçlü aşiret, en ağır aşiret Berukan aşireti. Berukan aşireti de on iki kabileye ayrıldı. on iki kabilede ayrıldıktan sonra ben ağaları ismi de size hitap ettim. Son bağlı bize Hacı Balı uşağı derler. Hep oraya bağlıdır.
Şu an genel olarak Kadir amca şey var. Aşiretler arasında işte bizim videomuza gelen yorumlarda da asıl en büyük aşiret biziz. Yok işte aşiretler arası bir çekişme var. Burukan biraz onun dışında mı kalıyor?
Yani biz çok sürtüşmelere girmiyoruz doğrusu. Onu söyleyeyim ama Türkiye'nin en büyük altı aşiretinden biriyiz biz. Yani en azından diyebilirim ilk üçe biz giriyoruz. İlk üç aşirete.
giriyoruz.
Aşiretlerden aziz kardeşim, Burukan aşireti Selyan Güneş ailesi. Yarın ben Karaköse'ye gelsem, ha Burukan'da birbirine sahip çıkırlar. Kimin oğludu? Abdullah Ağa'nın oğludu. Bak beni görürse ben doğru dürüst Türkçe bilmiyorum. Demek Abdullah Ağa'nın oğlu diye en doksan yüz yaşındaki adam gelip elimizi öpecek olan bizim reisimizin çocuğu gelmiş. Burukan'la öyle birbirine bağlı.
Şimdi abimin dediği gibi o köklü geleneksel yapı hala muhafaza edilir. Yani o geleneksel yapıya rağmen bir de modern yaşam biçimi de var. Mesela Burukan aşireti diğer aşiretlere göre, hani bu kendimizi övmek anlamında söylemiyorum, megalomalizm değil. Biz seküler bir toplumuz. Şöyle ki biz kadınımıza da değer veririz. Öyle diğer aşiretler gibi kadınımızı öteleyip ikinci, üçüncü plana atma gibi bir şeyimiz yoktur. Çünkü biz kız çocuklarımızı da okuturuz. Yani bir yanımızda geleneksel, bir yanımızda da modern bir aşiretiz, onu da söyleyeyim. Diğer aşiretlere göre de erken yerleşik hayata da adapte olmuşuz.
Yani şimdi Kadir amca dedi, aslında aşiretler hepsi kardeştir. Yani diyelim ki bir babanın on tane oğlu vardır. Heresi kendi adına bir grup kurar, kendi ailesinden büyür. Bunlar aşiret ismi alır. Diyelim ki benim ismim Hasan'dır. Hasani aşireti olup gider, öyle sürer gider. Normalde yani bütün aşireti toplasa hepsi bir babanın çocuklarıdır. Bir babanın çocukları da bazıları e, hümanist olur, bazıları sinirli olur, bazıları daha iyi huylu olur. Yani sadece biz o babanın biraz iyi huylu çocuklarıyız.
Kaç kardeşsiniz siz burada tam olarak?
Onun çocukların bir kısmı burada. Şu anda yanında oturan Vahap kardeşim de onun çocuklarından biri. Hasan abimizin. Burada birkaç tane var Hasan abinin çocuklarında mevcut. Hüseyin abinin çocukları ağırlıklı olarak buradadırlar. on dört çocuğunun aşağı yukarı altmış altıya yakın torunu var. Bir otuz altı tane torunun çocuğu var. Yani Hüseyin, evet, Hüseyin abinin.
Maşallah.
Hatta torunun çocuğu olan çocuk, eğer torunun inşallah, hani halk arasında bir şey vardır işte, torun torunu görünce cennete gider direkt.
Maşallah. Evet. <laughs> İnşallah.
İnşallah, İnşallah. Abimiz, abimiz görür ve cennete gider diye düşünüyoruz.
İnşallah.
Ailenin büyüklüğü de bir şanstır. Mesela halen bir, bize demin de söyledim, biz geleneklerimize de çok bağlıyız. Mesela her bayram abimizin evinde yemek verilir. Biz gideriz kahvaltımızı yaparız. Bazen öğle yemeği de verilir. İşte hayvan kesilir, kurban kesilir, dağıtılır. Bütün aile bir araya gelir. Amaç yemek yemek değildir. Amaç bir araya gelmektir.
Aile olmak.
Evet, bir araya gelmektir, aile olmaktır. Biraz aşiretin özelliklerinden bir tanesi de budur. Benim babam da Iğdır'daki Burukan aşiretinin lideriydi. Şöyle bir anekdot anlatayım, bir örnek vereyim. Mesela bizim evimize çok sık misafir gelirdi. Çok kalabalık bir aileydik. Yani aşağı yukarı iki abimin çocukları vardı. Annem genç doğum yapardı. Çobanlarımız vardı. Yani kırk kişilik bir nüfus bir avluda.
Biz yemek yerdik. Misafir gelince muhakkak ona bir hayvan kesilirdi. Fakat sıra bize gelince biz mesela biz et yiyemezdik ama misafir yerdi. <laughs> Öyle de bir şey ruhu var. Tabii tabii öyle bir şey var.
Yardımsever ruhu.
Babama derim ki baba işte bir üniversiteye öğrenciyim gidiyorum. Ya bir takım elbise bana alır mısın? Derdi ki ne kadar fiyatı? O zaman fiyat iki yüz lira diyordum. iki yüz lira vermezdi. Ama bir tane diyelim ki aşiretten biri veyahut da mücavir aşiretlerden biri hiç önemli değildi. Bir insan diyelim. İhtiyacı olan biri geldi mi ona beş yüz verirdi. Bana iki yüz vermezdi. <laughs> Böylesine de bir tarzı vardı bizim aile büyüklerimizin. Abim de aynı şekildedir. Bana da çok büyük emeği var.
Şimdi Türk dizilerinde anlatılanlara göre işte aşiretler mafyalaşmış. İşte orada liderler var, burada liderler var. Yani böyle bir buruk, yani normalde böyle aşiretlerde böyle bir şeyler var mı? Yoksa sadece Türk dizilerinde abartılıyor mu?
Şimdi bazı aşiretlerde maalesef ki vardır. Yani mafyatik olaylara karşı. Tabii bunlar istisnadır yani. Bak bizim aşiretimizde benim bildiğim kadarıyla ben de altmış beş altmış altı yaşında bir insanım. Bugüne kadar Burukan aşiretine öyle köklü mafya grubu bu tarz böyle yani çete grupları biz çok duymadık. Ha, lokal şeyler münferit bazı olaylar olmuş olabilir. Ama bizim bildiğimiz böyle medyaya yansımış veyahut da gazetelere yansımış herhangi öyle bir şey duymadık.
Dizilerde abartılıyor diyebiliriz.
Ya dizilerde abartılır. Yani bütün zaten dizilerin trendi odur. Yani neticede onun üzerinden reyting yapacaklar.
Aynen.
Bizim aşiretimizde demin de söylediğimiz gibi köklü geleneklere bağlıdır. Türk şeyler ben hiç duymadım, rastlamadım da doğrusu. Tasvip de etmiyoruz. Ama diğer aşiretlerde rastlamışızdır, duymuşuzdur. Keşke olmasaydı diye düşünüyorum. Aşiretimiz daha ziyade biraz daha çağa ayak uydurma. Yani herkes kendi işinde gücünde. Yasa dışı bir şey biz bugüne kadar aşiret içerisinde duymadık doğrusu.
Ya zaten bizim yorumlara gelenlerde de en kültürlü aşiret Burukan aşireti diyenler oldu.
Yani amcamın burada dediği bir noktada da şuna bağlanıyor aslına bakarsan.
Zaten yorumlarımızda çok var zaten.
İnsanlarla bizim ailemiz de olsun, keza aşiret de olsun, daha çok gücü kullanarak hırgürle bir üzerinde bir otorite değil, insanlar sizi sevdiği saydığı için size saygı duysunlar. Aşiretin büyüklüğünü bu şekilde lanse edin gibisinden bir eğitim veriyor. Yıllardır gençlere, bizim kuzenlerim de keza aynı şekilde. Yani şöyle bir şey vardır bizim, ben bir arkadaşımla kavga ettim, tartıştım diyelim. Bir iki kuzenimle aramda bir sürtüşme bir şey olsa zaten babam kendisinin yüzü burada. Ben toplu bir şekilde ailemin adını gücünü kullanaraktan bir hamle yaparsam beni evden içeriye almaz yani, öyle söyleyeyim. Veyahut da işte kendi aramızda atıyorum gençler olarak tartışma, küslük zaten söz konusu değil. Aile içi öyle bir şey yapma imkanın yok. Hani dışarıdaki insanlarla iyi ilişkiler kurmak, evet bizim büyüklerimiz bunu gençlere çok güzel empoze ediyor. Bu konuda bizi eğitiyorlar. Artı olarak kendi içinde de ben bugün gidip de ya ben bu kuzenimle tartıştım diye eve gitsem aynı günün akşamı hemen yüz yüze geliyorsunuz, konuşuyorsunuz. Öyle bir şey yok. Küslük, barış. Bu bağı aslında büyüklerimiz sağ olsunlar yıllardır bize gençlerine de bu şekilde empoze ederek koruyorlar. İnsanlar baktığı zaman da Buruk aşiretinin, Burukan aşiretinin güçlü gözükmesinin sebebi yine dediği gibi konunun özünde oraya geliyor. Bu bağ. Bu bağ da bu şekilde korunuyor bence.
Aslında aşiretin bu kadar büyük olmasının sebebi de buradan geliyor.
Evet, saygı, sevgi, birbirine bağlılık.
Sevgiden, sevgi. Aynen.
Yani küçüklere saygı duyulmasından ziyade bakın burada benim bu kadar büyüğüm var. kırk, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış yaşında, doksan yaşında dedim. Ama ben konuşuyorum şu an. Amcam da keza aynı şekilde. Yani şu var.
Gence önem verirler. Atıyorum fikirlerini dinlerler. Diğer doğulu şeyde küçük bilmez, küçük yerini bilsin yoktur bizim ailemizde veya aşiretimizde diyeyim.
Ayrımcılık yoktur diyebiliriz.
Aynen öyle. Hangi işi hangisi iyi yapıyorsa o yapsın derler. Atıyorum bu işi sen mi yöneteceksin? Kardeş ben e, senin bu abin senden büyük, senin bu kuzenin senden büyük. O geçecek. O yapacak yok. Kim neyi güzel yapıyorsa o onu yapacak. Keza aynı şekilde amcamın burada bana söz hakkı vermesi, bu kadar büyüğüm varken bunu benim anlatmama burada izin veriyor olmaları da çok güzel bir şey. Böyle güzel, böyle büyük bir ailenin, böyle bir aşiretin adını da şükürler olsun. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Dedem de nasıl piyango bana çıkmışsa bana koyduysa artık <laughs> diğer kuzenlerimden de özür dilerim. <laughs>
Senin ismin direkt Burukan Akmugan.
Burkan. Direkt aşiretin ismi. Aynen.
Çok güzel bir isim bence.
Kafiyeli de oluyor, güzel.
Aynen, kafiyeli oluyor. Kadir amca, peki Burukan aşiretinin bilinen kaç kolu var?
Burukan aşiretinin kollarını ben yüzeysel biliyorum. Onu en iyi abim daha iyi biliyor. Ona sorsan o daha detaylı bilgi alırsınız bence. Burukanların yanında bir de yan kolları var. Mesela aynı şeyden gelen. Diğer yan Burukanlara yetişen aşiretler var.
Celali var.
Celaliler Burukanlara yakın mı?
Celaliler geldi Burkanlara katıldı Burkanlar. Onlara kız verdi, şu oldu, onlara da kökü Celali, onlar da Burkan olmuşlar. Kısmen Cezler. Cezler de gelip Burkanlar içinde kız almış, kız vermiş. Şimdi onlar böyle bir, bir eski zamanında aşiretler birbirine bağlıydı.
Kadir amca çok teşekkür ederiz. Biz buraya gelmekten çok memnun olduk.
Kameracı kardeşim.
Geldiğimize çok memnun olduk. Bir ön yargı oluşmuş. Ya biz geldik buraya. Burukan sağ olsun bizi ağırladı. Siz çok güzel ağırladınız. Ya biz çok memnun olduk.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Yani bu aşiretler çok sağ olun. Biz de çok mutlu olduk.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun. Biz geldik gördük. Çok memnun kaldık.
Hoş geldin.
Ya Burukan aşireti harbiden hem büyük hem de misafirperverliğiyle öne çıktı.
Sağ olun. Teşekkür. Eğer bunu size söyletebiliyorsak biz bugün üzerimize düşen görevi yapmışızdır.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Çok memnun olduk. Çok tanıştığımıza çok memnun olduk.
Ben de çok memnun oldum. Yolunuz açık olsun.
Bir gün Iğdır'a da geleceğiz. Iğdır'da ağırlanmak istiyoruz.
Iğdır'da, Iğdır'da daha güzel hadi ağlayabiliriz.
Bir de
O da olur.
bir de bir düğüne gelelim.
Aynen. Yazın düğüne geleceğiz.
Evet.
Aynen.
Evet, buraya da beklerim.
Bir aile pozu alalım, biz kaçalım. Seni alalım. Seni oraya.
Burukan aşiretine bir kültürel yapı da önemlidir. Mesela bizim kılamlarımız var. Bütün Kürtlerde olduğu gibi dengbejlerimiz var. Şimdi onlardan bir tane yeğenim Gülizar da bu dengbej ve kılamlardan bir örnek sunacaktı. Bir bukle ondan dinleyelim. Buyurun Gülizar Hanım.
Bu arada hoş geldiniz, safa getirdiniz. İyi ki geldiniz, görüştük. Biz Burkan çok birbirimize bağlıyız. Kadın, erkek ayrım yoktur. Bir cemaat olsa, bir düğün olsa, bir konuşma olsa hep beraberiz. Her birlikte bir yerdeyiz, bir aradayız. Şu an bir şey söyle, bir türkü söyleyeceğim ama iyi de iyi değil söyleyeceğim. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Delalo var delalo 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 deliko vara mal havino mal hendiko beş behesto beş keniko cem xelqi teli delal ne tutişto ne tişteko Cem Abdallah خود خرمه خرمیران دشت روان بل چوکی خری کال پیرانی به دندکو دلال خور خستا و لبستا برا خدا شعدی حوتگی من بری دلال دل مباتا تا سکاوی سا بخواستا من دانزده شونی سیزده شریتا بنه عرده درخستا دست خبدا دستا چاوه بقرپاندا لیوا خب گستا.
Saat ata hoşba.